Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Real Madrid dün akşam Real Sociedad deplasmanında İspanya Kural Kupası'nın yarı finalinin ilk maçında Real Sociedad'ı 1-0 yenmesini bildi. Milli gururumuz Arda Güler bu maçta ilk 11 oynadı ve 84. dakikaya kadar sahada kaldı. Ama oyun olarak bize ne kattı diye soracak olursanız yer yer kalitesinde işler görsek de genelde maçın içerisinde yokları oynadı ve Arda Güler'in futbolculuğu daha çok geriye gitmeye başladı. Bunda sorumlu acaba Ancelotti midir yoksa Arda Güler midir? Buna biraz değinmek istiyorum. Şimdi ben biraz Arda Güler'i Fenerbahçe'deki İrfan Can Kahveci'ye de benzetiyorum. İrfan Can Kahveci mesela sürekli oynayınca üstüne koya koya bir performans gösteren bir futbolcu. Arda Güler aslında böyle bir futbolcu değildi ama sanki Real Madrid'de gittikçe özgüveni kaybolmaya başlamış. Bir şeyler yapmak istedikçe oynayamamasının verdiği üzüntü ve heyecan, yani tekrardan daha çok forma şansı bulabilmek adına gösterdiği bu heyecan Arda Güler'in biraz futbolculuğunu geriye itmiş bir durumda gözüküyor şu anda. Yani son 5 maçta hiç forma şansı bulamamış. Bırakın forma şansını dakika bile bulamamış. Ve en sonki oynadığı forma şansı da bir önceki Kral Kupası maçında olmuş. İster istemez şimdi Arda Güler'in de açısından bakınca olaylara ister istemez hani performansı etkilenir ve daha iyi bir performans vermek için çabalarken biraz da bu durumu dert ediyorsa ve panik yapıyorsa performansı daha da kötüye gitmiş olabilir. Yani Arda Güler'in performansının yukarı çıkması için bence biraz daha forma şansı bulması gerekiyor. Yani her maçta 30 dakika 40 dakika oynamış olsa ben buna da razıyım. Bu da Arda Güler'in futbolculuğu ve gelişimi adına önemli bir etki bırakacaktır ama bu şekilde sürekli yedek ve artık sadece böyle Kral Kupası maçlarında düşünülen bir oyuncuya çevrilmesi, dönüşmesi Arda Güler'e bence katkıdan çok zarar verecektir. Ben Arda Güler'in belki bir sezon İspanya Ligi'nin bir alt takımlarında sürekli forma şansı bulacak şekilde oynamasına Arda Güler'e bence müthiş bir katkı yapacağını ben düşünüyorum. Tamam, Real Madrid gibi bir takımda oynamak çok büyük bir iş. Ama tekrardan oralara çıkabilmek için sürekli böyle en kötü bir sezon, yani en az bir 35-40 maç oynaması gerekiyor ki Arda Güler tekrardan kendi kalitesinin seviyesine çıkabilsin. Şu durumda gerçekten Arda Güler'in işi biraz daha zor gözüküyor. Özellikle İspanya Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde zor sürece girdi Real Madrid. Barcelona ile eşit puanlılar. Bir puan gerilerinden Atletico Madrid geliyor. Şampiyonlar Ligi var. Yani burada tek gözüken oynama fırsatı İspanya Kupası gözüküyor ki bence Arda Güler sürekli oynasa Şampiyonlar Ligi'nde de ligde de iş yapabilecek kalitesi var ama işte bir kere futbolcunun artık özgüven problemi yaşadı mı aynı kalecideki gibi gittikçe geriye gidiyor. Bakalım bundan sonraki süreçte Arda Güler nasıl bir performans gösterecek veyahut da tekrardan en kötü Şampiyonlar Ligi sonlarına veyahut da ligdeki maçın sonlarına doğru forma şansı bulabilecek mi?
Bunu bize zaman gösterecek. Bakalım, Arda için daha iyi durumlara gelmesini umuyoruz ve istiyoruz. Tekrardan farklı videolarla karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.